Ankara Ulucanlar Cezaevi. Halk deyimiyle Ulucanlar Cehennemi. Burası giriş alanı, park alanı. Bütün siyasi tutukluların getirildiği Ulucanlar Cezaevi Müzesi'ndeyiz. Sonradan müzeye dönüştürüldü. Şu an o dönemin mahkumlarının getirildiği araçla çekime başlamak istiyorum. Bu arabayla Yılmaz Güney gibi çok ünlü ya da o dönemin tutukluları getirilmiş buraya. Devlet büyükleri, siyasi devlet tutukluları. Burada dönemin hapishane komutanının aracı bulunmakta. Aslında hapishane çok büyük bir potansiyele sahip ancak bütün binanın bütün bloklarını hizmete açmamışlar. Buraya böyle bir şey yapmışlar. Buradan giriş vermişler. Müzeyi gezmek için ziyaretçiler bu kapıdan geçiyor. Mahkum girişleri böyle dar bir merdivenden geçirilip çıkarılıyorlarmış o dönemlerde tabii. Buradan böyle devam etmekteler. Koğuş binalarına kadar bu koridor böyle devam etmekte. Burada böyle bir kantinleri varmış. Buradan toplanma alanına çıkılıyor. Evet, burası havalandırma sahaları. Mahkumlar havalandırmada buraya çıkıyorlarmış.
Bu karşısını mahkumlar için sinema salonu olarak ayarlamışlar. Buraya mahkumlar bazen gösteriler ya da filmler izlemek için getiriliyormuş.
Böyle garip bir ortam içinde yaşıyorsun.
Evet.
Binlerce kadın geçti ve kadınlar cezaevinde de olsa kadınlar.
Bunlar çok uzun yıllara tekabül birkaç kadın vardı mahkum.
Hasan Hüseyin Korkmazgil duruşma esnasında. Bülent Ecevit duruşma esnasındaki görüntüleri. Necip Fazıl Kısakürek cezaevine gelirken ki çekilmiş görüntüsü. Nazım Hikmet cezaevinde çekilmiş bir fotoğrafı. Şimdi 6. koğuşa giriyoruz arkadaşlar. Buradan giriliyormuş. Bu tarafta yatakhaneler. Bülent Ecevit.
Çocuklar 35 yaşında olmuşlar bunlar. Güzelmiş. Ulucanlar hapishanesi yapılıyor da
Bunlar o dönemin milletvekili Osman Bölükbaşı'na ait eşyalarmış. Fakir Baykurt'un bağlaması, gömleği ve diğer eşyaları. Albay Talat Aydemir'in idama gitmeden önce teslim ettiği eşyaları, çizmeleri ve şapkası. Buralar orijinal haliyle böylece bırakılmış koğuşlar, hiçbir değişiklik yapılmadan o dönemin mahkumlarının kullandığı yatakhaneler. O dönemki gazete manşetleri.
Deminki yer mi? Evet.
Yok. Ha dur bak buraymış. Ha? Bak daha burada hepsinin şeyleri var. Mahkumlar duvarlar var diyor.
Burası disiplin hücreleriymiş. Burada disiplin hücresi 4 diyor.
Bunlar temsili kişiler, maket tabii ki hepsi. Buradan başka bir odalara, başka bir sahaya geçiliyor. Buradan başka bir alana geçiyoruz. Yine mahkumların havalandırmaya çıktıkları bölge.
Ya yani doğru dürüst kimse konuşmadım. Bir şey Hasan'la görüştüm öyle.
Ama biz içinde olduğumuz için.
Vay bu.
Evet, biz içinde olduğumuz için.
Burası yine başka bir koğuş.
Karşımda duruyor zalim parmaklı, karşımda duruyor zalim parmaklı. Bir seni özledim, bir de memleketimi. Bir seni özledim.
İnsanlarımız. Olaf ki yaşadığımız düzen de.
Veya düzensizliğimiz. Koğuş bir bilmecedir, yığınla sır. Sırda manalanır nefret, hesap edilir ölç. Söze gümüş demişler, sükuta altın. Sükut duvarlardan beri. Hava demir, su demir, demire nefret. Demir taşla bir olmuş önünde durur. İnsan akılsızdır bunun ardında. Bunun ardında sade akıl değil, şuur durur, idrak durur, mana durur. Yüz yıldır yüzlerimiz sürerde, beyin zon zon, damarlar kabarır bir lafta, laf dokunmasın, canını müşveş.
Erdal Eren o dönemde yaşı küçük olduğu için kemik yaşına göre yaşı büyütülerek idamı gerçekleştirilmiş. Buradan diğer bir koğuşun havalandırma bölümüne geçiyoruz. Tabi sonradan açılmış bu duvarlardan geçişler. Burası da hem mutfak hem tuvaletlerin olduğu bölüm. O dönemki mahkumların kullandığı eşyalar.
Burası yine başka bir koğuş arkadaşlar. Temsili mahkum figürleriyle görsellenmiş.
Şey var yataklarda ya da zaten küçük küçük odalar var. Mahkumlar böyle kişilik falan yok. Ya bilmiyorum. Bunlarda da normalde isim yazıyordu. Açmışlar. Kalpten koymuşlar orada. Ya buraya getirdiler sanırım kanka. Hızlı gezelim mi?
Birazdan tecrit odalarını göreceğiz. Ancak tecrit odalarında o zamanda zindanda kalan insanlar işkence görürken bağırıp çağırıp naralarını seslendirmişler. Gerçek bir seslendirme değildir. Bilgileriniz olsun. Burada üst katta bir yer. Buraya devlet siyasi suçluları, devlet büyüklerini genelde koymuşlar. Tecrit odaları yani zindanlar. Buradaki duyacağınız sesler tamamen video aracılığıyla seslendirilmiştir. Girişte hemen bir görevli, o dönemlerde başefendi dedikleri bir yer. Buralar zindanlar.
Ben bir şey yapmadım. Sadece namusuma sahip çıktım. Allah var mısın? Ben ne yaptım sana? Işıkları yakın. Allah belanı versin. Vurma. Bıktım, vurma. Ne yaptım ben sana?
Kes sesini Sınama! Sus diyorum! Burası dışarıya benzemiyor değil mi? Babanın çiftliği mi sandın lan burayı?
Ben bir şey yapmadım. Sadece Allah belanı versin. Vurma. Bıktım, vurma. Ne yaptım ben sana?
Kes sesini Sınama! Sus diyorum! Ne o? Burası dışarıya benzemiyor değil mi? Babanın çiftliği mi sandın lan burayı?
Ben suçsuzum.
Beni evine götürün. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Anam gelmiş. Kapının önünde. Bir çıkarın da anamı görün. Ne olursun. Anam gelmiş. Kapının önünde. Bir çıkarın da anamı görün.
Burası da yine volta yerleri, koğuşların volta attığı bölümler, zindanların bulunduğu bloğun arka cephesi ayrıca. Burası yine iki kişilik yatak odasıymış. Burada yatan kişilerin yine resimleri. Burası yine başka bir koğuş. Burada da 2, 4, 6 tane ranza var.
Şimdi devlet büyüklerinin koğuşlarına çıkacağız yine. Daha sonra da idamlık mahkumlarının asıldığı darağacına gideceğiz. Üst kattaki iki kişilik özel koğuşlar. Yine 6 kişilik özel koğuşlar. Eski devlet büyükleri kalmış bu odalarda. Yine o dönemlerde görev yapmış askeri komutan araçları. Burası da mahkumlar hamamıymış.
Evet, mahkumların yıkandığı hamam. Değerli izleyenler. Burası da sanırım çamaşırlarını yıkadıkları çamaşırhaneler. Çamaşır dolapları. Şimdi idam mahkumlarının infazlarının gerçekleştiği dar ağacının olduğu yere geçiyoruz. Öyle bir zula bir yere konuşlandırmışlar ki demek ki usulen buydu. Evet. Türkiye'de idam cezası 14.7.2004 tarihi 5218 sayılı kanunu ile tamamen kaldırılmıştır. Bu gördüğünüzde idamların gerçekleştiği DARAĞACI.
Ve gezimizi sonlandırıyoruz. Allah kimseyi düşürmesin.